Reyhan, bir dinle beni.
Tamam. Dinleyeceğim. Ama eğer soruma cevap vereceksen dinleyeceğim. Bak, gözlerimin içine bakıp intikamımdan vazgeçeceğim diyemiyorsun değil mi? Çünkü sen vazgeçsen Azize Hanım seni yolundan döndürmez Miran. Senin bu öfken dinmedikçe de benim acım dinmez.
Bir kere izin versen, bir kerecik. Ben o acıyı dindireceğim. Söz veriyorum sana Reyhan. Herkesten koruyacağım seni.
Herkesten koruyacaksın değil mi? Peki beni kendinden nasıl koruyacaksın Miran? Bir an oluyor. Başka bir adam oluyorsun. Bir masalın içinde sanıyorum kendimi. Aldığın nefesi tutamıyorsun ya içinde. Ben de bizi bu masalda tutamıyorum. Gerçekler duvar gibi dikiliyor önüme. Ben de o duvarlara çarpa çarpa kanatıyorum bütün yaralarımı. Olanları yok sayamıyorum bir an. Acıyan yüreğimin sesini durduramıyorum.
Reyhan, ben bizi bu masalın içinde tutmak için her şeyi yapmaya hazırım. Kendimden bile vazgeçmeye hazırım.
Hayır. Ben senden canını istemiyorum. Uzak dur yeter. Yanımda yöremde olma artık. Aramızda bunca acı varken senle ben. Biz olamayız artık. Bu hikayeyi sil baştan yazamayız bir an.
Reyhan!
Değmen benim gamlı yaslı gönlüme,
Değmen benim gamlı yaslı gönlüme. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Oh. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Oh. Garip kaldım şimdi gurbet ellerde. Garip kaldım şimdi gurbet ellerde. Ben gönlümü çalan yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Oh. Ben gönlümü çalan yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Oh. Çok ağladım Mecnun gibi çöllerde. Çok ağladım Mecnun gibi çöllerde. Ferhat gibi şirin yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Oh. Ferhat gibi şirin yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Oh.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.